Şimdi önemli ve dikkat çekici bir bağlantıyla devam edeceğiz. Son dönemde özellikle bazı illerde barajlar alarm veriyor. Hem su kaynaklarının depolanması hem de iklim değişikliğinin yol açabileceği su kayıplarının önüne geçmek için Türkiye genelinde yeraltı barajı inşa ediliyor. O barajlardan biri de İzmir Tire'de. Hemen İzmir'e gidelim ve sözü arkadaşımız Gül Benli'ye bırakacağız ama Gül, benim açıkçası hayatımda ilk kez duyduğum bir kavram bu yeraltı barajı. Nasıldır yeraltı barajı? Nasıl yapılıyor? Nasıl bir süreç işliyor? Ayrıntıları senden dinleyelim lütfen.
Evet, bu sene kurak bir sonbahar yaşıyoruz. Malum barajlarda su seviyeleri yarının altına bile düştü. Ama devlet de bunun için tedbirler alıyor elbette. Tarım ve Orman Bakanlığı Türkiye genelinde 100 yeraltı barajı için çalışmalara başladı, inşaatları başladı. 16 tanesinin de yapımı bitti. Biz de şimdi İzmir'in Tire ilçesindeyiz. Burası bir yeraltı besleme tesisi, suni bir tesis. Bu tesis de yeraltı barajlarını besleyecek. Tabii bunları konuğum anlatacak. Daha uzmanı var işin benden, benim dışımda. Çağlar Türkeş var, Devlet Su İşleri Bölge Müdürlüğü Barajlar Şube Müdürü yanımızda.
Evet.
Evet, gerçekten hiçbirimiz duymamıştık daha önce bu barajlar, yeraltı barajı nedir diye.
Evet.
Şimdi sizden dinleyelim. Yeraltı barajı nedir acaba?
Efendim, müsaadenizle öncelikle ben şu görsel üzerinden bir iki cümleyle ifade etmek isterim. Yeraltı barajları yeraltı suyunun akış yönü doğrultusunda geçirimsiz bir baraj gövdesi yapılarak suyun yer altındaki boşluklara depolanmasıdır. En kısa ifadeyle böyle ifade edebiliriz. Daha sonra bu sular uygun depolardan pompa vasıtasıyla ya da eğer kendi eğimi uygun geliyorsa kendi eğimiyle yöredeki ihtiyaca kullanımına sunulur. Bu sulama olabilir, içme suyu olabilir. Çeşitli kullanım amaçlarıyla vatandaşımızın hizmetine sunulur.
Bu kuraklık nedeniyle de buharlaşma da önleniyor değil mi bununla? Yani hiçbir riske maruz değil aslında yer altındaki bu sular.
Tabii şimdi yeraltı barajlarının yerüstü barajlarına göre çeşitli avantajları var. Bunları saymak gerekirse bir iki tanesini. Sizin de ifade ettiğiniz gibi kuraklık, daha kurak mevsimlerde, güneşin daha yoğun olduğu dönemlerde buharlaşma etkisi yeraltı barajlarında çok daha az. Bunun dışında suların kirlenmesi açısından yeraltı barajları çok daha emniyetli. Başka sayabileceğimiz işte bir sürü avantaj var.
Tamam.
Maliyet açısından çok daha uygun maliyetli ve nehirin getirdiği alüvyonlarla yeraltı barajının dolma ihtimali de yok. Bunlar avantajlar olarak sayılabilir.
Biz de şu anda bir Tire ilçesinde İzmir'in yeraltı besleme tesisindeyiz.
Evet.
Evet, kameraman arkadaşım Ali Güler de görüntülüyor şu anda.
Evet.
Böyle bir alüvyon oluşturulmuş.
Evet.
Bunun da faydaları var. Şu anda boş ama ilk yağışlarla dolacak. Hatta onun da görselini gösterelim biz izleyicilerimize.
Tabii. Tabii buradan hemen ifade edelim izleyicilerimize.
Hemen buradayız şu anda.
Şu anda tam olarak buradayız. Mevcut hali de gördüğünüz gibi Yağış periyodu dediğimiz bizim Ocak ile Mayıs ayların sürecinde yağışlarımız başladığı zaman arkamızdaki görüntü bu şekilde olacak. Bu çoğunlukla denize kadar giden ve bizim yağış periyodunda kullanamadığımız suları burada alüvyona, yani yerin altındaki boşluklara süzdürerek sulama mevsiminde vatandaşımızın çok daha uygun bir şekilde kullanımına sunacağımız bir tesis olarak yeraltı suyu suni besleme tesislerinde yapıyoruz.
Az önce demiştiniz ki 10 metreye kadar artezyen kuyularında verimlilik sağladı bu.
Tabii. Tabii. Yörede vatandaşlarımızın genelde sulama için kullandığı yöntem pompalar. Bu pompalarda derinden su çekiyor. Biz bu suni olarak yeraltı suyunu besleyerek çok daha uygun bir şekilde vatandaşımızın suyu almasını sağlıyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Her türlü tedbir alınmış. Evet, susuzluk kapımızda aslında tabii ki önlemler alınıyor bununla dair. Hala tasarruflu olmamız lazım ama görüyorsunuz işte yeraltı barajları da kurak günler için hazırlanıyor. Her türlü tedbir alınıyor diyelim. Sözü tekrar merkeze bırakalım.